Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neydi intro dead oynuyoruz.
Into the Dead 2 oynuyoruz.
Ben maça başlarken bitirdiğim için şu anda biraz kötü, yani biraz şanssızlık olabilir. O yüzden hızlıca başlıyorum. Başladım. Yes.
Arkadaşlar oyunumuz böyle bir savaş oyunudur. Zombi oyunu. Biz birazcık geliştik. Mehmet video çekmeyi unuttu.
Ben neresi unutuyorum ya. Ama bu bitmedi lan.
Çünkü gerizekalı.
Aha.
Aa, mermi yok.
Ama şunun mermisi var. Ama ha, onun olmadığı için birleştiremiyorum.
Onun da yok.
Kaç bundan. Selamün aleyküm. Arkadaşlar ilk başta tek vuruşta ölüyorlardı da artık ölmüyorlar.
Bu arada birazdan ben de başlayacağım videomuza.
Evet arkadaşlar birazdan.
Biz beraber çekeceğiz. Bu arada kanalıma da durmak bilmezdir. Mehmet abone olacağım mı lan? Ne zaman abone olacaksın artık?
Kanka senin şey... Bunun mermisi bitti.
Abone ol artık.
Aa, tutma tutma tutma. Ben şuradan yardırmak istiyorum.
Yardırmak yarmaktır.
Ne diyorsun lan? <coughs>
Arkadaşlar bu arada Among Us videosu da gelecek. Ama benim kanalımda.
Benim kanalımda da gelir.
İstiyorsan.
Olaya bak. Selamünaleyküm. Bu arada videomuz yayında arkadaşlar.
Into.
Bunu da bölüm 1 olarak bunun devamını büyük ihtimalle istersiniz.
Aynen Into diye 2'yi de çektik. Şu anda yayın
Bölüm 1'i atacağız arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp istiyorsanız ikisini birden serisini devam ettirmeye çalışacağım. Şuraya geçmeyelim ama tren geldi. Kaç şuradan. Üstüne doğru yürüyün bir anda kaçın. Üstüne doğru yürüyün bir anda. Açık olan neresi var? Gel abi. Ha gidiyoruz. Arkadaşlar bakın sol en üstte bakın. Yani tam mobizeni birazdan götürürüm. Bakın. Tam mobizeni götürdüğüm yerde kule gideceğiniz yolun kadar yolu var. Orası bile düştüğünde gelmiş.
kilometre lan. <laughs> Kalori yol var. Kalori kesin kalori.
Kanka yapmazsan sevinirim.
Arkadaşlar bu arada videomuza like atmayı veya kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ne söylüyorsun bak. Tamam ağzını.
Ne?
Yırtarım ağzını. Bu arada Mehmet bayağı ilerledi. Taramalı silah aldı ya. Ben daha indirilene kadar.
Ücretsiz kaplamayı kullan. Oha.
Arkadaşlar bu arada benim videolarım 15 dakika falan olacak ve montaj olacak.
Ben de birazdan yükleyeceğim kanka.
Montajlarımda artık daha farklı şeyler deneyeceğim böyle. Böyle best öldürmelerde falan ağır çekim falan alacağım. Bayağı güzel şeyler olacak. Bayağı. Hoşçakalın. Bye bye. Başlıyorum. Şimdi başla.
700 metre için sonsuz tabanca mühimmat diyor.
Evet arkadaşlar, ben Durmak Bilmez. Umarım iyisinizdir. Bu kadar beraber Intro the Dead 2'ye başlıyoruz. Şu an hikayesindeyiz. Araba sürüyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bunu anlamadığım için bir kez daha video izliyorum. Biz şimdilik çarpı diyelim.
Bu arada arkadaşlar Mehmet de video çekiyor, o yüzden konuşuyor. Sık dişini. Mümkün olduğunca hızlı geleceğim.
Oo.
Oo. Lanet olsun, nedir bu?
Ya. Tamam şunu çek şunu al ya.
Karakterimiz büyük bir çarpışma yaşadı. Zombiler geliyor. Telsiz aldık.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Zombiler geldi.
Ah tamam. Şimdi arkadaşlar size şöyle diyeyim. Bir dakika oyuna başlasın diyeceğim. Bu arada bu dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız bundan da 2 like bir bekliyorum.
Doğrasını aldı.
Hadi siz bunu yaparsınız be. Başladık. Bakın sınırsız mermim var. İstediğim kadar sıkabilirim. Gel lan buraya.
Yaklaştı.
Gel lan buraya. Bakın bakın.
Tıklayarak vereceksin diyor.
Mermi değiştiriliyor.
Öyle hareket edersin diyor.
Selamünaleyküm.
Ben bunu biraz oynadım arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Hiç mermi yerlerine gireceğim.
Al bakayım sen diyor.
Aa dur. Pompalım için mermi alırım.
Lan siz kimsiniz lan benim arabamı yıkıyorsunuz? Benim kalmadı. Havuz söndü. Bu yeni
Bu arada tabancama desen aldım. Mısık bir işe yarıyor mu bu?
ne?
Tabancama desen aldım.
Elindeyken deseni gözüküyor.
Oy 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 şu desene bak.
Kart değil ya.
Seni desenli yerim ben.
Kim konuşuyor ya? Taşıyan varsa bizi niye almıyor?
Ne oluyor? Aa süre bitiyor. Hemen al şunları.
Kaç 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 kaç.
Pa pa pa. Hayır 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 hayır. Bıçağım yok benim. Kanka bıçağım yokmuş, öldüm.
Zorlu zombilerin daha fazla ateş ediyor. Tamam.
Haritaya çık.
Bu arada benim sesim çok o yüzden sesim gelmiyor.
Yeniden dene, haritaya çık diyelim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ben buraları atla diyeceğim gençler.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bakın.
Ya da yok. Seslendirme yapayım.
İşte zombi bir tane daha çektiğimiz zombi oyunu şu anda yayında. Daha hala yüklenemedi. 737 MB'dan 315 MB yüklendi. Yüklenmesini bekliyorum. Yüklenin, girin hemen 2 like'ınızı atın. Serimizin ikinci bölümü gelsin.
Kanka. 3. bölümü geldiğinde 3 like, 4. bölümü gelmesi için 4 like, 5. bölümü gelmesi için 5 like.
Yok kanka, 5. bölüm gelmesi için 4 like. Hatta 3 like bile olabilir. Şimdi
Yok, 2. bölüm için 2 like istemiyoruz mu?
ikinci bölüm için 2 like, üçüncü bölüm için üçüncü bölüm ise 2 like, gene 2 like.
3 like.
Dördüncü bölüm için 3 like, 5. bölüm için 4 like. Kanka
Arkadaşlar bu arada eğer bu serimizin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
aynen arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın sakınlıkla. Sakınlıkla ne ya? Sakın unutmayın arkadaşlar. Like atın ki biz de büyüyelim. Daha güzel videolar çekelim.
Arkadaşlar bu arada ben bu hani konuşuyorlar ya, onların seslendirmesini şeyde yapacağım. Vlogit'te seslendirme yeri var. Oradan yapacağım onların seslendirmesi. Çünkü şu an sesim kısık. Orada daha da şey olur.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu video Vlogit'ten gelecek. Yani montajlı bir şekilde gelecek.
Ben de öyle.
Gel lan buraya.
İkinci bölüme geldik arkadaşlar.
Killeri görüyor musunuz? Bakın.
Hemen ileri diyelim ve başlayalım. Ben de telefonu silah aldı, hemen koşuyor tabi.
Mühim. Yok kanka, ben tabancaya geçtim.
Hı.
Hı? Ya bıçağım yok. Sürekli ölüyorum ya. Ve şu tipi ölüyorum sürekli. Haritaya çıktı.
Bu arada arkadaşlar Earnto diye 2 de gelecek. Arkadaşlar bu arada ben onu silip tekrar yükleyeceğim ki sıfırdan başlayalım.
Zaten ben sıfırım. Neyi?
Earnto diye.
Bu oyunu mu?
Tek oyun.
Ha, öteki oyunu mu?
Onu silip tekrar yükleyeceğim ki sıfırdan başlayalım ve sizin için. Yani 15 dakika falan olacak.
Oo.
Çünkü montaj yapmamız gerekiyor. 20 dakika olabilir. 20 dakika beklerim ya, ben 20 dakika yapacağım.
Kanka 20 dakika yapacaksın ama bir de onun YouTube'a beklenmesini bekleyeceksin.
Tamam, sıkıntı yok ya. Tamam neyse abi. Gidiyoruz gençler. Şunu öldü.
Aa, doğru değil mi? Bir tek montaj yaparken bekliyorsun. YouTube'a yüklenirken istediğini yapabiliyorsun değil mi? Doğru, tamam. Dediğim gibi Vlogit'ten videolarımız gelecek arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar videolarımızın sonunda nereden montaj yaptığımızı söylüyoruz. Videolarımız sonuna kadar izlerseniz orada Vlogit uygulaması yazıyor Vlogit'te montaj yaptığımızda. Söylememize gerek olmuyor yani.
Yani bir başlık ekleyelim. Bir abone olmayı unutmayın yazısı. Ondan sonra bir tane zombileri seslendirme. Ama yani böyle bazı zombileri misal o ne yapıyorsun enişte gel seni bir yiyeyim falan.
Aynen öyle yapacağım ben.
Ama ben o şekilde yazıyla yapacağım.
Dur onu yapacağım. Mehmet de benden çaldı bu arada. İlk önce yani sildim o videoyu ama olsun. Rap serim vardı benim. Orada köpek balığına seni yiyeceğim diye bir şeyler yazıyordum. Mehmet de oradan yazıyor. Orada aklıma geldi.
Gel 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 gel. Gel lan. Pat. Arkadaşlar pompalı alacağım çünkü sıkıntı. Bak şu tipleri ölüyorum ya.
Ve bitti arkadaşlar. Çek eline telsizi, çek eline. Hey, orada mısın?
James. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz nerelerden gidiyoruz be. Lan kaç. <gasps> Bir dakika abi hemen sana bir mermi gelsin. Aldım. Ba bam. Evet gidiyoruz. Sen de mi gel buraya? Sen de mi gel buraya? Bu arada arkadaşlar oyunda görevler de var. Görev de yapabiliyorsunuz. Heh.
Evet arkadaşlar bu seslendirmeyi Vlogit'ten yaptım. Şu an tabii Mehmet şaşırıyor ne ara yaptın lan diye.
Yo.
Vlogit'ten yapacağım. Şu an sesim bayağı kısık ve <clears throat> videodayken dengeyi sağlayamıyorum.
Yapacağını biliyorum.
Orada silip tekrar falan yapabiliyorum ya, burada yapamıyorum onu.
Biliyor.
O yüzden Vlogit'ten yapacağım her şeyimi. Bu arada montaj falan da gelecek yani, böyle havalı bir şeyler falan vurduğunda. Sniper Fire de gelecek. Bütün videolardan gelecek.
Arkadaşlar birazdan size bir şey göstereceğim. Bakın. Onda kadar oldu bu arada. Şu anda burada gördüğünüz her şeyden gelecek.
Arkadaşlar bu arada eğer küçük yavru kedilerin videosunu istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın ve like atın.
Ve daha yeni daha oyunlar gelecek. Intro D2'mize gidelim.
Bu arada ben Mehmet'in videosuna demiyorum. Kendi videoma diyorum kedi videosu diye. Çünkü benim bir tane minnoş kedim var. Son kalan kedim o. Geç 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 geç. Üçüncüye geçtik.
Evet geldik. Arkadaşlar benim yani bu oyunu indirdiğinizde benim oynadığım oyunu oynamak için hikaye.
Bir parçala ya.
Çünkü bir saatten sonra bırakıyor. Aklınızda tutabilirseniz tutun da. Bu modu oynamak için hikayeyi seçiyorsunuz. Yok hayır seni.
Aynen. Farklı farklı görevler de var. Ben onu birazdan gireceğim bu arada.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Normalde 12'de video yükledim. Şimdi 1'de bir video yüklüyorum. Sonra 2'de bir video yükleyeceğim. Bakın 3 video atıyorum günde. 3 video. Ve bu iki videoyu Vlogit'ten çekeceğim. Tamam, bu videoyu şeyden yapmamış olabilirim ama iki video Vlogit'ten gelecek. Takipte kalın. Bekleyin arkadaşlar. Bir sürü videolarımız gelecek. Bu arada dediğim gibi kanalımıza like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Siz like atın ki biz de abone olun ki biz de daha güzel içerikler ve bu serilerin devamını getirelim.
Aynen.
Sen de git.
Arkadaşlar bu arada Mehmet de aynı oyundan çekiyorsun değil mi?
Sen bir git. Hemen mermi. Ha? Aynen.
Aynı oyundan çekiyorsun. İkimiz de aynı oyundayız ama beraber oynayamıyoruz bu oyunu. Ben öyle hatırlıyorum. Online oynanmıyor diye hatırlıyorum.
Bakarız sonra kanka buna. Yani olmazsa arkadaşlar için araştırırız. Ya da arkadaşlar yoruma yazın. İkimizin oynayabileceği bir aynı oyunda oynayabileceğimiz oyunlar istiyorsanız söyleyin, biz bulup oynayalım oyunları.
Arkadaşlar bu arada yani video hemen öyle 7 dakika izleyip çıkmayın ha. Biz YouTube stüdyodan her şeyimizi görüyoruz.
Evet.
Biz YouTube stüdyodan her şeyi görüyoruz. Benim videolarımı 3 dakika izleyip çıkıyor musunuz? Ayıptır ama ya.
Neyse abi ya. Sürekli ölüyorum ya.
Nasıl bir şeysin ya? Şey de beceremiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi girsin bu arada, dakikamız 13. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.